İşin tekini atamam.
Someone who isn't a goddamn junkie. Yes, sir.
Emredersiniz. Tyler oraya güvenlik olarak koymuştu diye hatırlıyorum. yüzde yetmiş oldu nedense. Neden yüzde yüz oldu? Asılmak istemeyen başkası var. Nasıl hayatta kaldı? Özel kaplama. Güzele benziyor aslında da neyse geç. Haritamda bir sürü görev varken bir yandan da şuradaki göreve gidebilirim. Neredeymiş o? Yukarıda. Hadi gidelim. Bitireyim artık bu oyunu ya. Bitmeyecek gibi ama yapacak bir şey yok.
Deacon, Corporal Saint John.
Olduğu kadar.
See you, man.
Bakalım daha ne kadar ilerleyebileceğim. Yorulmaya başladım çünkü. Bir çaktı diyelim bari. Bebekten ses geliyor öyle. Bugün adada güneş batarken
This day, as the sun sets on this island, it also sets on the life of a great man, Captain Arturo Jimenez.
büyük bir adamın hayatı da gözden kayboldu. Çoğunuzu doktor olarak tanıdığı Yüzbaşı Arturo Jimenez artık yok.
Doc, to many of you, is gone.
Büyük zaferimizin arifesinde bizden alındı.
Taken from us on the eve of our great victory. Captain Jimenez was murdered, slaughtered, his life ripped from him.
Öldürüldü, katledildi. Hayatı ellerinden sökülüp alındı.
His blood even now soaks the tents where he toiled, hour after hour, tending our sick, our injured, our wounded.
Aa, yaralarımıza baktığı çadırda bulanmış halde. Burada büyük trajedi iyi bir insanın gereksiz yere hayatını kaybetmesinde değil.
The great tragedy here is not that the good man needlessly lost his life, though for that I am indeed very sorry.
Bu durumda beni çok derinden yaraladığı asıl büyük trajedi, yeri doldurulamayacak biri olması Doktor Jimenez'in aramızdaki,
The great tragedy here is that he could not be replaced. Doctor Jimenez was the only trained physician in our ranks, perhaps in all the world.
belki tüm dünyadaki eğitimli tek doktordu. Gözlerini ağır.
My eyes have been opened. I see now the great mistake.
Lan alt yazı gene gitti. Tıp dergisi, kitabı ve ansiklopedi var. Elimizde bolca.
We have filled our archive books and slates and discs.
Peki bu korkunç savaş sona erdiğinde
Medical journals, medical books, and encyclopedia we have in spades.
onları kullanmayı bize kim öğretecek?
But who now, when this terrible war is over,
Onları kullanmayı kim öğretecek? Derginin yeri doldurulur.
will teach us how to use them?
Kitap ve ansiklopedinin yeri doldurulur.
Journals can books and encyclopedia can be replaced.
Tek doktorumuz Doktor Jimenez'in yeri dolduramaz.
Doctor Jimenez, our only doctor, cannot be replaced.
Tek doktorumuz olan aman şimdiye gidip yas tutacağım. Yetişebildiğim kadar okudum.
You are allowed to grieve in private. I suggest you do the same.
Size de aynısını öneririm, dağılabilirsiniz.
Company dismissed.
Vay be. Doktor gitti. Şimdi asker. Şimdi iki tane daha görev var. Bir tane haydut kampı.
Deacon, are you there? Deacon, it's Sarah.
Deacon orada mısın? Sarah arıyor.
I need to talk to you.
Ben Sarah, konuşmamız lazım.
Yeah, hey, I'm here.
Evet buradayım.
You sound cheerful.
Sesin biraz neşeli geliyor.
I've had a breakthrough. Look, all I needed was that D N A sequencer.
Büyük bir ilerleme kaydettim. Bak tek ihtiyacım olan bir D N A dizileyici.
I'm ready to test it. Deacon, I'm ready to test my serum.
Aa, test hazırım.
Wow.
Serumumu test etmeye hazırım. Vay güzel.
Okay, um, what do you need from me?
Ne yapabilirim peki?
I'll tell you when you get here.
Buraya geldiğinde söylerim Sarah, tamam.
Sarah out.
Yakında gidelim. Bir dakika ya. Sarah'la görevim çıkıyor. Sarah için diyormuş. Almıyorum onu ya bilerek. Dur. Şunları bitireceğim önce. Hatta aşağıdaki daha mantıklı. Hadi oğlum aç turboyu. Ha daha dışarı çıkmamışız. Dat diri dat dat. Hadi be oğlum. Hız sınırı mı var içeride? Anlamadım ki bunlar niye yavaş gidiyor da var.
God damn it.
Bas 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 bas. Daha hızlı. Bitireceğim artık. Sus lan.
Raiders, damn it. What are you waiting to
Yağmacılar kahvesini tepeme çökmeyi mi bekliyorsunuz demiş oyundaki karakterimiz. Arkamdan zombi geliyor.
Buradan sağa dönüyoruz. Kayaların arasında neden yol yaparlar ki, neyse. Her yerin ana yol olacak diye bir şey yok. Mantıklı. Daha beş yüz metre var ya. Buradan dümdüz yardıra yardıra gide yardıra yardıra gidebilir miyim? Gidemezmişim. Yerini aldaki motora bindim diyecektim ki güzeldi. Gidiyorum gidemiyorum. Sonunda.
Colonel, I've
Adam yanarken üstüme geliyor ya. Tam bir çete şey. Hah güzel. Oo. Oyunu yavaşlatsam iyi olacak. Arkadan çünkü sürü geldi. O da öldü. Tamam. Bunların kulakları otomatik kesiliyor da Allah'tan uğraşmayacağım. Lan daha geliyorlar.
Bounties.
Bunlar niye şimdi geldi onu anlamadım ben. Mübarek benim şey yapmamı beklediniz.
Colonel,
Albay rapor veriyorum. Şimdi dedi ki o rapor vermeden hemen şuraya gidelim.
reporting in that
Şu kıyıdan dolaşıp buraya gelmiyoruzdur herhalde ya.
uh, that R I P.
Neyse.
They're no longer
Yes.
Artı tehdit oluşturma başı ilginç bir durum. Sonunda yüzbaşı
Seems they quite some time.
yazdığı tam rapor okudum. Karşı karşıya gelmeden önce bir süre takip etmişler.
Evidently, they call themselves the
Görünüşe göre kendilerini rahmet ile parla diyorlar ve kaçıklara tapıyorlar.
They seem to worship the freaks. Strive just like
Yani onlar gibi olmaya çalışıyorlar. Ne alaka, gitsinler yensinler o zaman. Baya berbat bir durum komutanım.
We're all soldiers here, Corporal, and no
Burada hepimiz askeriz onbaşı, sakıncası yok.
that
Sakıncalı olan rahmet ile parla. Tamam mı?
Yes, sir.
Gibi tipler mi?
the effect because they show
Emredersiniz. Sakıncalılar çünkü dünyanın geldiği noktayı temsil ediyorlar. Bizler onbaşı John.
that stand
Dünya ve sonsuz karanlık arasında duranlarız.
this.
Eyvah. Heh, geçti.
Yes, sir. Saint John out.
Şuraya ben bir daha bakacağım ya. İnatlıyım. Bulacağım oğlum ya yolu. Bir gün bulacağım. Ben mi yanlış görüyorum? Burada sürü mü var? Ha.